Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Bu güzel günde herkese merhaba. Biz Sonsuzluk Adası'na varmak üzereyiz.
Herkese merhaba. Ben de hemen arkanızdayım.
Vokiler nerede? Yoksa yine mi geç kaldılar?
Geç kalmak mı? Astronotlar asla geç kalmazlar.
Önemli bir nedenin yoksa buluşmalara geç kalmamalısın. Bunun için astronot olmak gerekmez.
Ah, şu güzel anı bozmasan diyorum.
Aa Robba, burada ne arıyorsun?
Merhaba Baldiyar kahramanları. Hükümdar Horat'ın emriyle sizleri karşılamak için görevlendirildim.
Bakıyorum da dikey şehirdeki karşılaşmamızdan bu yana yeni kelimeler öğrenmişsin. <laughs>
Doğru. Vaklı mühendisler bana yeni bir iletişim yazılımı yükledi.
Peki Horat nerede?
Merhaba çocuklar. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba saygıdeğer Horat.
İsteğiniz üzerine hemen geldik. Nedir bu acil durum?
Ee, şey, buraya geldiğinizde öğreneceksiniz.
Tamam o halde. Yerinizi söyleyin, hemen yanınıza gelelim.
Bu o kadar kolay olmayacak.
Ne? Yoksa başınıza kötü bir şey mi geldi?
<laughs> Hayır İbi, ben gayet iyiyim. Sadece beni bulmak için bir yarış yapmanız gerekecek.
Yarış mı?
Ne yarışı?
Bundan sonrasını size Robba anlatacak. Yarışı kazanan kişiyi büyük bir sürpriz bekliyor. <laughs>
Hiçbir şey anlamadım.
O halde Robba'ya kulak verelim. Bakalım bu nasıl bir yarışmış.
Kendi aranızdaki konuşmanız bittiğine ve kameraman da geldiğine göre beni takip edin lütfen.
Kamera ne için kullanılacak?
Yarış boyunca canlı yayın yapacağım. Aynı zamanda parkur kameralarla donatıldı.
Ne yani? Biz yarışırken başkaları bizi mi izleyecek?
Evet, bu heyecanlı yarışı izleyen bir sürü seyirci olacak.
Doğru ya, seyircisiz yarışma mı olurmuş? <laughs>
Başlangıç çizgisi işte burası.
Peki koşarak mı yarışacağız?
Yoksa araçlarımızla mı? Baştan söyleyeyim, pedalvanın hızına kimse yetişemez.
<laughs> Çok iddialı olmadı mı Pumba?
Ha ha ha. Az daha unutuyordum. Yarışma bu taşıtlarla yapılacak.
Oo, elektrikli taşıtlar.
Dur tahmin edeyim. Robonlu mühendisler yaptı, öyle değil mi?
Kesin robon yapımıdır. Şunlara bir baksanıza. Oldukça havalı görünüyorlar.
Hayır, Vaglı mühendisler yaptılar.
Vaglı mühendisler mi?
Bu elektrikli taşıtlar her türlü arazi şartlarında ilerleyebilecek şekilde tasarlandılar.
Bize yarış parkurundan bahseder misin?
Ben de tam o konuya geliyordum.
Hı?
Ha ha ha.
Anlaşılan Vaglı mühendislerin mizah yazılımı konusunda biraz yardıma ihtiyacı var. Hı?
Vaglılar seni duymuş olmalı.
Hı?
Muhafızlarını göndermişler.
Ne oldu? Siz neden geldiniz?
İzin verin ben açıklayayım. Hükümdar Horat, Lali'nin kendisine katılmasını istiyor. Yarışı birlikte izleyecekler.
Horat böyle istiyorsa onun söylediğini yapalım. <laughs> Hoşça kalın çocuklar. Güvenlik önlemlerini almayı sakın unutmayın ve çok dikkatli olun.
Hoşça kal anne.
Parkur zorlu engellerden oluşuyor. Birbirinizle yarışırken bu engelleri de geçmeye çalışacaksınız. Ama dikkatli olun. Düşerseniz yarış dışı kalırsınız.
Bu yarış fikri kimin başının altından çıktı acaba? <laughs>
Doğrusu ben de parkuru kimin tasarladığını merak ediyorum. Sakın Vaglı mühendisler deme.
Evet, Vaglı mühendisler tasarladı. Ha ha ha.
Bunu tahmin etmeliydim.
Ee, yarış ne zaman başlıyor?
Tabii ki Hoppa ve Pumba'nın soruları bitince.
Koruyucu ekipmanlarınızı takar takmaz başlangıç çizgisine geçebilirsiniz.
Hadi ne bekliyorsunuz?
Herkes hazır olduğuna göre başlayabiliriz.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Heyecandan dişlilerim yerinden fırlayacak.
Dikkatli olmalı, yarışı ben kazanmalıyım.
Hayır, yarışı sen kazanamayacaksın.
Hı?
üç, iki, bir. Evet sayın seyirciler, yarış başladı. Hepinizin yakından tanıdığı ünlü Baldiyar kahramanları birbirleriyle mücadele edecekler. İbi yarışın başında liderliği ele geçirdi. Fakat o da ne? Hoppa öne geçmeyi başarıyor. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Şimdi söz Lali'de. Evet Lali, İbi yarışa lider olarak başladı. Fakat Hoppa öne geçmeyi başardı. Ne düşünüyorsun?
Şey, <laughs> yarışmacılara başarılar diliyorum. Fakat kızımın kazanmasını istiyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz Lali. Tekrar yarıştayız. Yarışmacılar ilk zorlu engele, yani çamur çukuruna ulaştılar. Akrobatik hareketlerle kütükleri geçiyorlar.
Bu çok eğlenceliymiş.
Sayın seyirciler, siz de görüyorsunuz. Yarışmacılar parkurdaki engellerden ustalıkla geçiyorlar.
<laughs> Ha?
Gözlerime inanamıyorum sayın seyirciler. Hoppa düştü. Maalesef yarış dışı kaldı. Ama yarış tüm hızıyla devam ediyor. İbi yeniden lider. O da ne? Pumba öne geçti. Fakat çok hızlı gidiyor. Sıradaki engellerde dikkatli olsa iyi olur.
İşte geliyorum. Olamaz.
Pumba düştü. Evet düştü. Saygıdeğer Horat. İki yarışmacı yarış dışı kaldı. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Yarış gerçekten çok çekişmeli geçiyor. Hoppa ve Pumba için üzüldüm fakat yarış devam ediyor. <laughs>
Teşekkür ederiz saygıdeğer Horat. Tekrar yarıştayız. Bitişe az kaldı. İbi ve Tosi arasında kıyasıya bir mücadele izliyoruz. Tosi ani bir atakla İbi'nin önüne geçti. Fakat İbi mücadeleyi bırakmıyor. Tosi'yi yakından takip ediyor. İbi dikkatlice ilerlerken sanki rakibinin hata yapmasını bekliyor. İbi ve Tosi balon havuzuna varmak üzereler. Bakalım havuzu ilk kim geçecek? Tosi rampadan atlarken İbi hemen onun arkasından geliyor.
O, a, olamaz.
Sayın seyirciler, Tosi düştü. Yarış dışı kaldı. İbi tek başına bitiş çizgisine ilerliyor. İbi'nin kazanmasına az kaldı. Dikkatlice, hata yapmadan emin adımlarla bitişe yaklaşıyor. İbi yarışı kazandı. İbi kazandı.
Kazandım! Kazandım! Yaşasın! <laughs> Ha? Herkes nerede? Kimse karşılamaya gelmemiş. Anne, Tosi, kimse yok mu? Bu da ne? Hmm, sanırım buradan devam etmeliyim. Bu çok tuhaf. Sanki herkes bir anda ortadan kayboldu. Ha? Ha? A, a, a. Hmm. Neler oluyor böyle? Hı? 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 Gözlerime inanamıyorum. Doğum günümü unutmamışsınız. Maceralarımız boyunca tanıştığımız tüm dostlarım. Hepiniz gelmişsiniz.
Mutlu yıllar ibi, mutlu yıllar sana. Bugün senin günün, hadi bize katıl sana. İyi ki doğdun ibi, mutlu yıllar sana.
Hepinize sonsuz teşekkürler. Sizleri yeniden gördüğüm için çok mutluyum.
Mumları söndürmeyecek misin?
Bu kadar çok mumu tek başıma söndüremem.
Biz sana yardım ederiz.
Çünkü biz bir ekibiz.
Hem de birbirimize sımsıkı bağlı bir ekip.
Acele etseniz iyi olur çocuklar, yoksa mumlar kendiliğinden sönecek.
Bir, iki, üç.
Adaya ilk geldiğimizde sürprizi tahmin etmeliydim.
İşin doğrusu senin anlamaman için biraz rol yaptık.
Peki sen biliyor muydun Tosi?
Aslına bakarsan İbi, doğum günü kutlama fikri Tosi'ye aitti.
Baldiyar'ın geleceği için giriştiğiniz onca mücadelenin arasında İbi'nin doğum gününü unutamazdık. Hep birlikte hazırlıkları günler öncesinden planladık. Hoppa ve Pumba kutlama öncesinde eğlenceli bir yarış yapma fikrini ortaya atmışlardı.
Ama bu kadar zor bir parkur hayal etmemiştim.
Vaglı mühendislerimiz parkur yapımında ne kadar hünerli olduklarını ispat ettiler. <laughs>
İddia ediyorum robotlu mühendisler çok daha zorunu yaparlardı.
Yeni yaşımı sevdiklerimin yanında kutlamak benim için çok anlamlı.
Hmm.
Hmm, iyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ederim.
Birkaç gün sonra çıkacağınız zorlu yolculuk öncesinde hepiniz biraz da olsa eğlenmiş oldunuz, moral depoladınız.
Mesela ben yarışı kazanamamış olabilirim fakat çok eğlendiğim için kendimi iyi hissediyorum.
İyi ki sen kazanmadın Pumba. Yarışı İbi'nin kazanması gerekiyordu. Çünkü bu İbi'nin doğum günü.
Ne yani? Yarışı özellikle mi kaybettiniz?
Tabii ki hayır.
Hayır.
<laughs>